Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber erken video çekeceğiz. Ne yapayım? Ya artık YouTube hesabımı kapatmam lazım. O uyarıdan yüzünden değil. Yani benim YouTube kanalım var ya. Yusuf, ay Yusuf diyorum. YouTube kanalım var ya. İşte annemin, annemin üzerinden girdiğim için YouTube'da bir yanlış bir şey yaptığımda direkt annemi banlar. Yani annemi banlar derken annemin Google'unu, YouTube'unu hiçbir şeye giremez. O yüzden kanalım pazar kapanacak. Her şey buraya kadarmış cidden. Önceki videodan daha kötü olacak. Yani arkadaşlar çakamıyorum. Adamların kanalı yapmış ama ya. Acı biber yemiş. Ama bak orayı neden mi sormuş arkadaşlar o? Çocuk var, ay kildik var dedi aslında oradan çekirdeklerini al minik. Oralarda çünkü acı. Onları alıp öyle ısırıp yedi. Ama videonun sonunda yanmış. Nasıl oluyor lan? Ve bak. Çocuğun kanalına giriyoruz. Hakkında diyoruz, çocuğun o kadar videosu var. iki bin sekiz yüz yetmiş. Bu kadar videosu var. yüz yetmiş, yüz yetmiş altı. Şimdi biz bir de şeyime girelim. Kendi kanalıma. Bir uyarım var. Kendi Clash videosu attım. Her şey bir de buraya kadarmış attım. Ama her şey buraya kadarmış bugün. Şimdi beş dakika video attım yani kısa bir şey. Bakın eskiden en şişi ben kanalımı kapatacağım. O yüzden videolarımı da izleyemeyeceksiniz. Bak bana on like gelmiş. dokuz on aboneydim. Bir dokuz bir on abone oluyorum. Ama artık son vereceğiz. Artık eski olacak. Bakın bin sekiz görüntülenme var. O kadar videom. Her şey buraya kadarmış. Annemin üzerinden açtığım şey artık annem Google'a girdiğinde, YouTube'a girdiğinde, Facebook'a girdiğinde hesabı Yeşil Kurt diye çıkıyor. Yani benim kanalım. O yüzden pazar veya bugün kanalım kapanacak. Onlardan birisi yani. Bugün pazar mı? Bir bakalım. Bugünlerden ne?
Cumartesi on beş Ekim iki bin yirmi iki.
Tamam. Cumartesiymiş ya bugün ya da yarın. Her şey buraya kadarmış. <laughs> Annemin annem çünkü Sinem Görgün diye, ay Sinem Ünal diye çıkıyordu. Ben bir kanal açtım artık. Annemin her şeyi Yeşil Kurt diye çıkıyor. O yüzden her şey buraya kadarmış. Aslında o diğer videodan değilmiş. Ama ben de ne yapacağım söyleyeyim. Kendi e-postumu kurup Yeşil Kurt iki diye kanal açacağım. Onu da takip edin. Yeşil Kurt iki diye. Önceki video her şey buraya kadarmış dediğim uyarı. Yani o aslında o değildi. Yani bir tane uyarı geldiğinde YouTube'lar şey yapıyor. on dakikadan uzun video çekemezsin. Ay on bir dakika video olmayacak. Yani on dakika çekebilirsin de on bir dakika olmayacak. Ve şu an dört dakikamız şimdiden gitti. Şaka şaka. Ama bir uyarı aldık. Eğer bir kötü video çekerseniz de hep ikinci uyarı. Şu an üzgünüm. Oynayacağımız. Biraz boyama yapalım. Var. Böyle. Artık kanalımı kapatmak zorunda kalacağım. Ben, ben bir YouTube hesabı açmam. Bütün şeyleri benim kanalım oldu. Yani böyle. Niye? Giriyoruz Google'a, hesabınız ne diyor? Yeşil Kurt diyor. Yani her gün öyle oluyor. Onu boyamak istiyorum. Eğer arkadaşlar bu videoya üç like gelirse, eğer iki bin like atın, yirmi bin like atın veya on like falan atın. Hiçbir zaman şey olmayacak arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar son videom. Boyayacağız. Arkadaşlar şu an çok üzgünüm. Ben buraya kaç tane yaptığım yazıyor. Şu an ben kırk yedi tane yapmışım yani.
Arkadaşlar. O her şey buraya kadarmış. Yani uyarı aldığım için artık bir günde bir video çektiğimde beş dakikadan kısa olmalı. beş dakikadan kısa olmalı derken beş dakika da olabilir. beş dakikadan da kısa. O yüzden her gün bir tane video çekmek zorunda kaldım. Kanalım kapanacak. Zorundayım çünkü annemin hesabı artık Yeşil Kurt diye çıkıyor. Bu artık olamaz. Yani arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Şey, eğer bir ses geliyorsa abim konuşuyor. Bilgisayarıyla arkadaşlarıyla oynuyordur. Bilmiyorum işte. Evet arkadaşlar, Aksefeter diye kanal var. Onu da takip etmeyi unutmayın. Bir tane Xerox diye kanal var. Emirhan'ın kanalı. Bir tane de Emir'in kanalı var. Onun adını unuttum ama onu da buna like atmayı unutmayın. Artık video atmayacağım. Kanalım kapanacak. Yani yani kanalım kapanacak derken kanalım duracak ama videolarım sadece eski videolarım. Böyle iki yıl geçsin hala video gelmeyecek bu kanal. O yüzden yeni kanalda açamayacağım. Kendi e-postamı ilk başta yapmalıyım. Kendi e-postamı kurmam lazım. Onun için de format atmam lazım. Ay format atmamın neye gerek var? Biraz salladım. Onu açmak için de şey olmam lazım. Kendimi çocuk yapmayacağım. Kendimi böyle büyük yapacağım. Hem de yapmasını ben pek bilmiyorum. Yani eskiden biliyordum ama unuttum. Arkadaşlar artık çıkacağım ya. Subway Surf'a gideceğim. Arkadaşlar burada siz yirmi bin like atın, hiçbir zaman video gelmeyecek. Bilgisayar hatta canlı yayın yapacaktım. on abone de yapacaktım ama Bediren, Bediren neden yapamadı diye üzülüyor kendisi. O yüzden ben de on bin de çekeceğim. on bin. Niye on bin? on bin alamayacağız. Eğer on bin abone olur, ay on bin çok. yüz abone olalım. Sizlere şey yapacağım. Neydi adım? Hmm. Heh, videoya atmaya göre başlayacağım. Beni on abone yapın. on abone yapın. Şu anki attığım videoya da sekiz like gelsin. O zaman YouTube'ya geri başlayacağım inatla.
Onu kaçırdık ama. Mutlanız gücü. Mutlanız mutlanız. Gücü mutlanız. Aha ikisinde. Arkadaşlar. Ben artık ne diyeyim? Artık eskiden çok mutluyduk. Bir kanalım vardı. Ama şimdi her şey buraya kadarmış. Bir on aboneden bile bir ay, ay bir hafta on abone bile olamadık. Bir hafta on abone olalım bari. Bir hafta on abone olarak kalalım. Arkadaşlar sekiz like atın. Bir de on abone artık olayım. Bir dokuz abone de kalmıyorum artık. Hem bir abone oluyorum hem bir şey oluyorum diye sinirleniyorum. Ama her şey buraya kadarmış yani artık anladığınız gibi. Ben de mutlu değilim. Siz de artık. Burada bir mutlunuz olacaktı var ya. Hop. Bir dedi. Du cucu. Ne? Arkadaşlar bir maç daha da yapayım. Video bu kadar olsun. Arkadaşlar bu ses duyuyorsanız abimin sesi, boş verin onu. Siz bana slime slime yapıyormuşuz. Çok mantıklı. Tamam. Çat. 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 Yes. A yüz bir hırcı bitir. A yüz bir hırcı bitir. A yüz bir hırcı Yeter. Kanalım arkadaşlar kapanacak ya bugün ya da yarın. Belki kapatmazlar annem. Belki annem izin verir. O yüzden belki pazartesi kapanır. Yani hep kanalım duramaz. Anladığınız kadarıyla. Yani arkadaşlar eğer on abone olalım. Hep on abonede kalalım. Veya on bir abone de olabiliriz. İşte o zamanlarda bana şey gelsin. <gasps> Kaykay mı bastım ben? Çok yanlış bir şey yaptım. Hop bir de bunu harcayalım. Çünkü kaykay, ben kaykay hiç kullanamam. Para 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 para. Tut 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 tut. Oha, şeyin üstünde kaldım. Uy, hayır be. Yeni sprey. Wow. otuzuncu oldum Türkiye'de, otuzuncu hafta. Ve birinci olarak. Rekorum kırk beş dokuz yüz kırk sekiz de uy. Şu bir tur daha oynamak istiyorum. O tur daha da bitsin. Artık hiçbir zaman oynamayacağım. Arkadaşlar. Şu an hiç yerinde değilim. Sen hiç gülmüyorum. Şaka da yapmıyorum. Hem YouTube hesabım kapanacak. Hem de ım, ama laptopum olunca açarım. Çünkü abimin bilgisayarı olacak. Benim de laptopum olacak. Öyle dediler bana. Ben de mutlu oldum. Öyle yaparım. Dedim inşallah öyle olur. Ne?
Arkadaşlar video bu kadarmış. İnşallah on abone olup bir de on abone olup bu videoda sekiz like gelsin. Çünkü bundan alıp başlayacağım ben. Öldü mü on beş görüntülenme gelmiş. Kaç like? dört. on beş like gelirse tekrar yaparım dedim ama yapamam. Abi biraz sessiz ol. Arkadaşlar, her şey buraya kadar. Eskiden daha mutluydum. Eskiden videolarım daha iyiydi. Şimdi çok kötü adlar koyuyorum. Neymiş, eski videomu izledik. Tamam, Dünya Kupası'nı aldık. Tamam, biraz iyi. Öldüm. Çok saçma bir şey yazdım. Her şey buraya kadarmış. Dediğim bu. Artık bir tane daha da video çeksem de beş dakikadan uzun olacak. Ay beş dakikadan kısa olacak. Ben de beş dakika sekiz Candy Crush oynuyorum. Candy Crush'ı ben az oynarım. Yani bir saat falan oynarım mesela. Eskiden üç yüz, üç yüz ikiye kadar gelmişim ben. Ama bir şöyle dedem sayesinde yaptık. Roblox'un gelmesi için beş like dedim. Videoma sekiz like atmışsınız. Sonra ben de tamam çekeyim dedim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi videoda gelmiş. Bunda da beş like istedim. Bakın bunda hatta efekt de yaptım. Baloncuk efekti. O yüzden buraya kadarmış. Kendinize iyi bakın. Beni hiçbir zaman düşünmeyin. Beni özle, beni özleyin. Bay bay.